Deli dana hastalığı aslında bir virüsün, bakterinin ya da farklı bir mikroorganizmanın insana bulaşması değildir. Deli dana hastalığı vücudumuzda da var olan prion ismini verdiğimiz proteinlerin anormal bir yapı kazanması ve bu yapının değişmesiyle birlikte beyinde ve omurilikte bu proteinlerin birikmesiyle seyreden aslında nörolojik bir tablodur. Deli dana hastalığı temel olarak sığır etleriyle bulaşmaktadır. Ancak sığır etlerindeki en riskli yerler özellikle sinirden çok yoğun olan sığır beyni ya da omuriliği ya da distal ileum ismini verdiğimiz ince bağırsak dokusu olarak isimlendirilmektedir. İşte bu dokuların yenilmesi neticesinde farklı prion proteinlerinin vücuda kazanılması, bu proteinlerin birikmesiyle birlikte takip eden dönemde başlangıçta psikiyatrik semptomlar, anksiyete, depresyon, huzursuzluk gibi semptomlar gözlenmektedir. Bunu takiben ise sinir dokusunun harabiyetinin artmasıyla birlikte diğer nörolojik tablolar, ellerde titreme, uyuşukluk, ataksi, Parkinson benzeri tablolar gibi klinik tablolar karşımıza çıkabilmektedir. Maalesef deli dana hastalığının günümüzde herhangi bir tedavisi yoktur. Bu hastalıkta temel olarak korunmak en önemli yöntemlerden bir tanesidir. Bu sebeple özellikle sinirden yoğun bu tarz gıdaların tüketilmesi konusunda daha dikkatli davranılması en önemli koruyucu yöntemlerden bir tanesidir. Sağlıklı günler dileriz.